Günaydın. BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı 11.045, 11.252 bandında hareketle 11.156 puandan tamamladı. Haftanın son işlem gününde ise hareket bandı 11.082, 11.193 olurken gün sonunda işlem hacmi 113,8 milyar TL oldu. Haftalık bazda BIST 100 endeksi %0,83, bankacılık endeksi %2,03, sanayi endeksi ise %0,52 değer kazandı. Geçtiğimiz hafta tarihi zirvesini 16.271'e taşıyan bankacılık endeksinde cuma günkü işlemlerde 5 günlük ağırlıklı ortalama üzerine kısa vadeli yön pozitif seyretti. 11.000 seviyesi üzerinde yerleşmelerin takip edildiği BIST 100 endeksinde yeni haftaya pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste 11.250 ve 11.350 puan direnç olarak takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde ise 11.000 desteği eşik olarak izlenebilir. Bu seviyenin altında satışlar 10.900 ve 10.800 desteklerine kadar devam edebilir. Bu hafta küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme verileri ve çekirdek kişisel tüketim harcamaları, Euro bölgesinde ve İngiltere'de PMI verileri, Almanya'da perakende satışlar, Çin'de faiz oranı kararı, Japonya'da Tokyo TÜFE ve yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde ayrıca muhteşem yedili içinde yer alan Microsoft ve Google'ın bilançoları, yurt içinde ise TAV Havalimanları'nın 2024 ikinci çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması beklenmektedir. Bugün ise küresel piyasalarda veri gündemi sakin seyrederken yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi öne çıkıyor. Cuma günü Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin kredi notunu iki kademe yükselterek B3'ten B1'e çekti. Kredi notu görünümü pozitif olarak korundu. Kurum tarafından enflasyonun Aralık itibariyle %45'in altına düşeceği öngörülürken 2025 yıl sonu enflasyon beklentisi de %38'den %30'a düşürüldü. Teknik takip listemizde bugün Akbank, BİMAŞ, Oyak Çimento ve Türk Telekom. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.